dört, altı tane de burada var. yedi.
on beş tane oldu arkadaşlar.
Ece kızım al.
Bunu makasla al.
Bunu atayım çöpe.
Bunu at. on, on bir, on iki olacak.
Çok güzel. İnce
Şimdi on iki.
Bir tane eksikti galiba.
altı tane var. altı tane var. Şimdi on iki olacak.
Şurada
altı, altı, on iki oluyor.
Şey. İşte
Şunu düzelteyim.
Makas olsa benim var.
Şurada az bir şey. Biraz daha çeker misin?
Çekelim.
yine çapraz duruyor ama herhalde deseni şey ya. Yani deseni bize
Çıkar mı? Tamam.
Hı hı. Kol çıkar, ruloda daha var.
beş, o zaman beş tane daha, beş tane daha keselim. Bir kat yapmamız lazım. Bir tane alalım. Biraz bileylesek mi?
Şey, e, koyun gerek çıkar tasmalarını.
Arkadaşlar şurada bir sorun oluşuyor.
Ne? Şurada.
Şurada. Ha. Azıcık daha orada kat katı bir sorun oluşuyor.
Maşallah.
Şurada.
Daha düzgün oldu.
Şu makası bana uzatır mısın? Siyah.
Dilek Hanım makası uzatır mısınız?
Siyah makası. Az. Şuradan beş tane, iki.
Nerede? Ha, bir dakika müsait olun şimdi arayacağım. Şurayı alayım ben.
Yapalım ben.
Tamam mı sen? Arka. Ben nerede? Ha, oradaymış.
Bunu mu istiyorsun? Burada da on iki.
İki. Bu on üç.
on üç.
on dört, on beş. Şimdi iki tane daha kesiyorum, tamam mı?
Bu ne?
O arka.
Arka.
Şimdi on beş, şundan iki tane daha kesersem on beş oluyor.
Tamam. Onu koyalım. Ya kes on beş oluyor. Tamam.
Tamam.
Onlardan.
Onlardan biraz öyle yapalım.
Şöyle e, otuz santim otuz santim genişliğinde.
Öyle keselim.
Hı hı.
Olur.
Olur.
Çünkü çocukların ağzına, bebeklerin ağzına.
Şurada parça var ya, parçaları
Parçaları öyle yapalım.
Ha, parçalardan zaten çoğu şeylerde ben şapka yapacağım.
Bak bu yamulmuş, bunu olmamış.
Onları sen pijamalık ayır.
Bir şey
Başka onları da ayır.
Ha, bir kısa kalmış.
Tamam.
Bu olmaz.
Beğenmedim. Şu güzel. Şu değil. Şunu nereye
Şey kaçmış.
Sabahın ilk saatlerinde deprem haberiyle uyandık. Daha önce biz doksan dokuz depremini yaşadık ve bunu biliyoruz. O yüzden hemen ilk olarak Halk Eğitim Merkezi olarak e, kumaşlarımızı temin ettik. Orada üşüyen vatandaşlarımıza e, şallar, e, sivitler, pijamalar, alt üst eşofmanlar dikmeye karar verdik ve hemen bunun e, girişimini yaptık. Kumaşlarımızı temin ettik. E, Halk Eğitim Merkezi'nde aynı usta öğreticilerimiz, öğretmenlerimiz, yardımcı personellerimiz, memurlarımızla birlikte e, hemen bu işe giriştik. Kumaşlarımızı temin ettikten sonra kesimlere başladık. Yarından itibaren diğer bütün öğretmen arkadaşlarımız, usta öğreticilerimizle birlikte dikmeye başlayacağız ve bunu en kısa zamanda deprem bölgesine ulaştıracağız. Aşırı soğuk, kar, e, yağmur, her şey var. E, o yüzden bunu biz biliyoruz. doksan dokuz depreminde, Kasım depreminde e, bunu yaşadık ve çok üşüdüğümüzü de biliyoruz. Aynı acıyı paylaşıyoruz.
Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'da çok büyük etki gösteren depremde çok üzüldük. Sabahtan işte müdür yardımcımız, müdürlerimizle birlikte irtibata geçtik. Öğretmen arkadaşlarla birlikte onların yanındayız. doksan dokuzda Ağustos'ta yaşadım. Kasım'da burada değilim, şehir dışındaydım. Fakat çok acı, çok zor. Bu yılda yaşadık. O kadar büyük olmamasına rağmen onların bütün acılarını en içten, yani en yakın şekilde hissediyoruz ve onları anlıyoruz. Onların yanında küçücük de olsa yanlarında olursak ne mutlu bize. İnşallah olabiliriz. Ee, onlar da Allah yardımcıları olsun. Biz de yardım etmek istiyoruz. E, elimizden ne gelirse, elimizden geldiği şekilde onların destekçisiyiz. Her zaman yanlarındayız.
Bıçağında pas var.
Makası lazım.
Keşke büyük makasımı getirseydim.
Bıçağın değişmesi lazım.
Bıçağın şurasında pas var.
Keşke.
Bak.
Hmm.
Bak.